Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Autodesk Fusion video serimin kırkıncısında yine bir katı model örneğimiz olacak. Küresel vana gövdesi diye adlandırılan e, bu makine parçasını şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar oluşturalım. Create Sketch diyorum ve şu düzlemi seçerek bir çizim açtım arkadaşlar. Öncelikle şuradaki yüz otuz iki ölçüsünde bir doğru çizmek istiyorum. Line komutumu aldım. Yatay yüz otuz iki milimetre boyunda bir doğru çizdim. Şimdi çizim ilişkilerinden midpoint'i aldım. Bu doğrumu ve orijini seçip ortalı biçimde bunları çakıştırdım. Şimdi arkadaşlar daire komutumu alıyorum. Bakın burada bir yarım küre söz konusu. İç yarıçap kırk beş, dış yarıçapsa elli milimetre. Biz bunları çap olarak vereceğiz. Önce dış yarıçap elli, dolayısıyla çapı yüz olarak verdim. Tekrar daire komutumu alıyorum. Ve içine de yarıçap kırk beş, dolayısıyla doksanlık bir daire çizdim. Şurada bakın kapak kısmında bir yedi milimetrelik kalınlık var. Şu çizgimi offset'te yedi milimetre öteleyeceğim. Çizgimi seçtim. Şuradaki oktan tutuyorum. Aşağı doğru yedi milimetre offsetledim arkadaşlar. Şu uç kısmı line'la kapatalım. Şimdi döndürerek katı oluşturmak için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu orijinden aşağı doğru dik bir doğru çizdim. Ve budama aracımı alarak şu kullanmayacağım kısımları şu şekilde buduyorum. Evet. Döndürerek katı oluşturmak için profilimiz oluştu. Finish Sketch dedim. Revolve komutunu çalıştırdım. Program otomatik olarak algıladı profili. Bana sadece döndürme eksenini göstermek kalıyor. Şu mavi ekseni seçtim. üç yüz altmış dereceye döndürerek bu katıyı oluşturdum. Şuradaki diğer borulama kısmını, yani küreyle birleşecek kısmı oluşturalım. Daha sonra üstteki delikleri oluştururuz arkadaşlar. Tekrar Create Sketch diyorum.
Şöyle izometrik bakalım. Şu düzlemi tekrar seçtim. Çizim açtım arkadaşlar. Öncelikle bu aşamada çizime başlamadan Project özelliği ile Project özelliğini P harfiyle çalıştırdım. Selection Filter kısmında Body'yi seçtim ve şu küresel gövdeyi seçerek bir etrafında bir yansıtma oluşturdum. Daha sonra arkadaşlar e, görünüşün e, bu şekilde olmasını değil de tel kafes olarak e, görünmesini istiyorum. Çalışmamda rahatlık sağlayacak. Bakın şuradaki Display Settings kısmından Visual Style'a geliyorum ve buradan Wireframe olarak bunu tel kafes halinde görüyorum. Şimdi bir referans çizgi oluşturalım. Line komutumu aldım. Line tip olarak Construction Line'ı seçtim. Orijinden aşağı doğru bir dikey doğru çizdim. Construction Line'ı kapatıyorum. Şimdi bakın şuradaki e, doğruyu oluşturacağım. Line komutumu aldım. Şöyle belli açıda bir doğru çizdim. Bu doğrumuz bu kenara hem teğet hem de çakışık olacak. Teğet ilişkisini aldım. Bu doğrumu ve bu kenarı seçtim. Teğet yaptım. Daha sonra çakışıklık ilişkisini aldım. Bu uç noktayla yine bu kenarı seçerek çakışık yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir yüz yirmi derecelik açımız var. Dolayısıyla bu yüz yirmi derecelik açı aynı zamanda bu doğrumuzla bu dikey eksenin arası içinde söz konusudur. Ölçü aracımı alıyorum. Bu kenarı ve bu yardımcı çizgiyi seçip yüz yirmi derecelik açıyı verdim. Görmüş olduğunuz gibi çizgimiz tam tanımlı hale geldi. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan bir eksen geçmekte. Bu eksen bizim için önemli. Ee, bu eksen veya bu çizginin boyu da altmış milimetre. O da bizim için önemli. Dolayısıyla line komutunu çalıştırdım. Şu doğruyu kesecek biçimde, çakışık biçimde bir doğru çizdim. Öncelikle bu doğrumuzun biraz önce çizmiş olduğumuz bu doğruya paralel olması lazım. Bakın buradan paralel ilişkisini aldım. Bu doğrumla biraz önceki doğrumu seçip paralel yaptım. Bu çizgimizin boyu altmış milimetre olacak demiştik. altmış milimetre yaptım. Daha sonra arkadaşlar şunu yapacağız. Bakın bu eksenle, yani bu biz çizdiğimiz aslında bizim eksen. Bu eksenle e, bu parçanın dış tarafı çap elli. Yani yarıçap yirmi beş olacak. Dolayısıyla şu ara mesafeyi de yirmi beş milimetre olarak belirliyorum. Bakın bu çizgi de siyah hale geldi. Şimdi bu altmış milimetre çizgi boyuna alttakini e, hizalamamız lazım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şunu çekelim biraz. Line çizgi komutunu aldım. Yardımcı çizgiye çevirdim. Şu iki noktayı birleştiriyorum.
Bunların birbirine dik olması lazım. Bakın diklik açımı, e, diklik ilişkisini aldım. Bu kenarla bu yardımcı çizginin dik olmasını sağladım. Ve burası tam tanımlı hale geldi. Bu arada şu çizgimizde yardımcı çizgi olacak. Seçtim ve buradan Construction Line yaptım. Şimdi e, biz elli çapa kadar çizdik. Bir de içinde arkadaşlar e, kırk beş e, çap değerimiz var. Dolayısıyla şu çizgiyi içeri doğru beş ötelemem lazım ya da offsetlemem lazım. Offset komutunu çalıştırdım. Şu oktan tutup içeri doğru. E, bu arada tabii şeyi kapatmamışız. Önemli değil. Bakın eksi olarak girmem lazımmış. Eksi beş e, diye ben bunu girdim. Hemen bu çizgimi seçip Construction Line olmaktan çıkarttım. Bu çizginin uç kısımlarını arkadaşlar yine line'la şuradan şunu kapatalım. Line'la kapatıyoruz. Dolayısıyla bakın bir profilimiz ve bir döndürme eksenimiz söz konusu. Finish Sketch dedim. Revolve komutunu çalıştırıyorum. Profilimi seçiyorum arkadaşlar. Burası ve burası. Eksenimiz neresi arkadaşlar? Şu olacak. Burada cut operation olarak kesme işlemi yapıyor. Ben join dedim ve onayladım. Bu aşamada görünüşümüzü tekrar eski haline getirelim. Visual Style'a geldim. Shaded with Visible Edges Only'ye geldim. Şöyle bir görseli oluşturmuşuz. Şu içte taşan kısmı kaldırmam lazım. Bunun için de şunu yapacağım arkadaşlar. Create Sketch diyorum. Yine aynı düzlemi seçtim. Yine görselimi değiştirmek istiyorum. Visual Styles'a geldim ve Wireframe'i seçtim. Bakın şöyle yapacağım. Şu merkezden şu iç e, yarıçapta kırk beş hatırlarsanız. E, bu yönde kırk beş milimetrelik bir doğru oluşturdum. Tekrar line komutunu aldım. Orijinden aşağı doğru uzunca bir doğru çizdim. Şimdi şu yayı oluşturmam lazım. Bunun için Create'in altından Arc, Center Point Arc seçtim. Merkez burası. Başlangıç burası. Şöyle bir yay çizdim arkadaşlar. Budama aracımı aldım. Bakın şuradaki fazlalıkları buduyorum. Şurada dikkat ederseniz dörtte, dörtte bir dilim bir dairemiz var. Finish Sketch dedim. Döndürerek katı oluştur komutunu ya da revolve komutunu çalıştırdım. Bölgeyi otomatik olarak algıladı profili. Benden ekseni soruyor. Eksen de bu dedim. Otomatik olarak kesme işlemi yapıyor. Bakın cut. Ben de bunu istiyordum. Dolayısıyla OK dedim.
Ne yaptığımızı görmek için tekrar Display Settings'ten Visual Style'a geldim. Shaded with Visible özelliğine baktım. Güzel. Tabii ki buradaki deliğin şuradaki küreye açılması lazım. Bunu yapalım. Hemen bu yüzeyi seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Bakın yine burada bir project yapacağım. P harfine bastım. Tabii Selection Filter'da ilk seçeneği seçiyorum. Gövde değil çünkü. Şu kenarı seçtim. Burada bir yansıtma oluşturdum. Mor çizgiyle görüyorsunuz. Finish Sketch dedim arkadaşlar. Extrude komutunu çalıştırıyorum. Bu bölgeyi seçtim. Burada Operation kısmı cut olacak. Boşaltma. Peki nereye kadar cut olacak? İşte şuradaki Extend Type kısmından to Object'e kadar. Şu küresel yüzeyi seçtiğimde bakın buradaki deliği kürenin içerisine açmış olduk. Yine şurada da bir flanşımız var arkadaşlar. Hemen bunu oluşturalım. Yani şuradaki flanştan bahsediyorum. Bu yüzeye geldim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Bir çizim açtım. Öncelikle şu iç kenarı tekrar bir yansıtmaya tabi tutmam lazım. P'ye bastım. Şu iç kenarı seçtim. OK dedim. Dıştaki çapa baktığımızda burada seksen iki çapını görüyoruz. Daire komutumu aldım. Merkez belli. seksen iki çap değerimi girdim. Finish Sketch dedim ve izometrik bakıyorum. İçeri doğru bir ekstrüzyonumuz olacak. Yine yedi milimetrelik. Extrude komutumu çalıştırdım. İçeri yönde yedi milimetre. Eksi değer girecekmişiz. Eksi yedi değerini girdim arkadaşlar. Buradaki flanşı da oluşturduk. İsterseniz buradaki flanşla beraber delikleri de oluşturalım. Peki bu yüzeye bir çizim açtım. Create Sketch diyorum. Şimdi deliklerin geçtiği merkeze baktığımızda çap altmış altı olarak görüyorum. Daire komutumu aldım. Merkezi buldum. altmış altı çapında bir daire çizdim. Bu daire çizgisini seçip buradan Construction Line'a çevirdim. Şimdi daire komutumu aldım arkadaşlar. Buradaki delikler de çap yedi. Toplamda e, iki, iki de burada dört. Çaprazda da iki tane var. altı tane çoğaltma var. Şu eksen üstünde çap yedi ölçüsünde bir daire çiziyorum. Sonra şunu diyorum arkadaşlar. Bakın dikeyde bu dairenin merkezi ile büyük dairemizin merkezi dikeyde hizalı olsun. Tam tanımlı hale geldi. Şimdi altı tane dairesel çoğaltma e, ile çoğaltmamız lazım. altı adet. Circular Pattern'a geldim. Objem bu küçük daire. Center point merkez burası. Totalde altı adet çoğaltma yaptık. Finish Sketch dedim.
Extrude komutunu çalıştırıyorum. Bakın, seçim yaparken e, tek tek seçmek e, hayli meşakkatli, daha çok delik olup daha çok da uğraştırabilir. Ama şöyle pencere açarak arkadaşlar soldan sağa doğru bakın bu bölgeyi aldım ama şu da gereksiz biçimde e, ortadaki de işin içine girince sol tuşla buna bir defa tıklarsanız seçimden çıkartırsınız. Şu an tamamen delikleri seçtim. Ne yapacağım? Kesme işlemi yapacağım. Şu oku tuttum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle gövdeyi e, kalınlığı geçinceye kadar uzattım. Başka bir yere temas etmesini istemiyorum. Okey dedim. Alttaki delikleri, yani alttaki flanşın deliklerini oluşturduk. Aynı işlemi üstteki flanş için de yapacağız. Bu yüzeyi seçtim. Create Sketch diyorum. Bunun da deliklerinin e, geçtiği merkezin çapı arkadaşlar yüz on altı milimetreymiş. Daire komutumu aldım. yüz on altı çap değerini giriyorum. Yine e, bu daire çizgisini seçip Construction Line'a çevirdim. Buradaki deliklerin çapı da yedi milimetre. Buraya da bir yedi milimetre çapında e, daire çizdim. Bakın çizgim mavi. Hemen şunu yapıyorum. Dikeyde hizalayacağım. Bu dairenin merkeziyle orijin merkezimiz dikeyde hizalı olsun. Evet. E, dairesel çoğaltma komutumu. Circular Pattern'ı aldım. Objem bu. Merkez bu. yedi adet çoğalt dedim. Finish Sketch diyorum. Yine extrude komutunu çalıştırdım. Aynı yöntemle seçiyorum arkadaşlar. Faremi sol tuşuyla pencere açtım, seçtim. Bakın şura fazladan seçildi. Bir defa tıkladım. Bu gitti. Şöyle bakarak kesme işlemi yapalım. Bakın extrude komutunda şu oku tuttum, aşağı çektim. Sadece şu kalınlığı yedi milimetreye geçinceye kadar uzattım ve burayı da boşaltmış oldum. Böylece e, bu parçamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.